Jung'un da söylediği gibi bastırılmış her duygu bir gün korkunç şekilde açığa çıkar. Nerede çıkacağını bilmiyorsun.
Düğmeye basılıyor, kapak açılıyor.
Düğününe bir gün kala bir patlar o. Hadi bakalım.
Taraflardan biri ergen kalmakta ısrar ediyor, diğeri de yetişkinlikten vazgeçemiyorsa.
E bacım senin ne işin var onunla? Bu adam çocuk işte, ergen.
Sen onu seçtiysen sende de ergenlik emaresi var.
Sen onu... Bravo, sen niye ergen bir erkeklesin? Bize başvurup onu değiştirmeye çalışıyorlar mesela.
Protez tırnaklar var ya hani böyle.
Of.
Şimdi bu tırnakları olan hanımlar şöyle ama çok uzun tırnaklar nasıl yemek yapıyorlar?
Biliyorum, bilmez miyim? Yapmıyorlar ki işte. Biz slip mayo giyemiyoruz.
Giymeyin.
Giymeyin değil mi?
Onurlandırıyorum kelimesi önemli mi burada?
Çok.
Onu komik bulanlar var çünkü.
E bulsunlar. Sevgi içimizde diyeni de komik buluyorlar.
Kişi en çok bardağın dibindeki hangi tortuyu saklar ve üzerini kapatır?
Acı. Net.
Acı.
Acı.
Ama acı çok geniş bir kavram. Neyin yaşattığı acı?
Annesinin terk etmesi olabilir, babasının sevmemesi olabilir, kardeşiyle girdiği rekabette aldığı hasarlar olabilir. Kendini çok sorunlu bir ergenlik döneminden çıkmıştır. Kendini hala çok ezik hissediyordur, çirkin hissediyordur. Bu acılar bardağın dibinde öyle şey olur ki siz üstüne istediğiniz içeceği koyun. Hadi içeceği kirletmese bile o kadar kurumuş dahi olsa siz bunu içerken hep görürsünüz. Sonra ne yaparsınız? Kapalı maglar var ya, ondan içmeye başlarsınız.
Bu duygu dünyasındaki biriyle kurulabilecek diyalogdaki ilk adım nasıl olmalıdır?
Acıma sahip çıkacağım. Yaşadıklarıma sahip çıkacağım. Canımın bir süre yanmasına cesaret göstereceğim. Ve bunları ilelebet halledeceğim. Çünkü Jung'un da söylediği gibi bastırılmış her duygu bir gün korkunç şekilde açığa çıkar. Bunlar çıkıyor. Bir toplantının ortasında bir anda iki göz iki çeşme ağlamaya başlıyorsun. Değil mi? İşte nerede çıkacağını bilmiyorsun.
Düğmeye basılıyor, kapak açılıyor.
Düğününe bir gün kala bir patlar o. Hadi bakalım, yandı keten helva. İnsan böyle bir malzeme. Kendiyle yüzleşmekten korkmamalı ve lütfen artık şunu bırakalım. Ay kaldıramayabilir. Kaldıramazsa da kaldıramayacak. Yapacak bir şey yok. Bu hayat kolay bir hayat değil.
Bunun yolu yüzleşmekten geçiyor.
Bunun yolu yüzleşmek, yetişkin bilincine gelmek de yüzleşmek ister zaten.
Öyle ya da böyle yüzleşecek.
Öbürü çocuk bilincidir. Ben işemedim, Miki işedi.
Hepimiz yetişkin miyiz?
Ya burada yetişkin değiliz. Çoğumuz ya ergeniz, yetişkin ergen ya da yetişkin çocuğuz. Mesela kadınlar bana bazen geliyor işte şikayet ediyor. Diyor ki işten geliyor diyor. E açıyor diyor oyun konsolunu. Akşama kadar diyor oyun oynuyor. Hatta bazen sabahlıyor diyor hafta sonları da. Bir de P C'de oyun oynuyor diyor. Ben diyor bıktım bu ergenden diyor. Ben de diyorum ki siz evlenmeden önce de oynuyor muydu? Evet.
Şimdi söylenmeye hakkın var mı senin? Her akşam eve geldiği zaman oyun konsolunu açıyor. Bilgisayarda oyun oynuyor. Telefonda oyun oynuyor. E bacım senin ne işin var onunla? Bu adam çocuk işte, ergen.
Sen onu seçtiysen sende de ergenlik emaresi var.
Sen onu... Bravo, sen niye ergen bir erkeklesin? Bize başvurup onu değiştirmeye çalışıyorlar mesela. Biz fıtrat olarak, insan olarak, malzeme olarak çocukluğunda ve veya adolesan dönemde, ergenlik döneminde herhangi bir ağır, kendimize göre bir travmaya denk geldiğimizde bilinç seviyemizi orada tutabiliyoruz. Ve yaş almanızın hiçbir şeyi değiştirmediğini de ilerleyen zamanlarda görüyoruz. Çünkü yazılım ergence kalınca siz elli beş yaşında da ergence olursunuz. Siz altmış beş yaşında da çocuk gibi davranabilirsiniz. Bunun yaşla alakası yoktur. Bu yazılımla alakalıdır. Yazılımın yetişkine geçebilmesi için de kişinin iki şeyi temelde yapması lazım. Bir, kendi yaşam sorumluluğunu üstlenmesi, artısıyla eksisiyle. İki, bunu yapabilmek için de geçmişte yaptığı, işlediği ve işlemediği tüm günahları ve sevapları gözden geçirmesi gerekir. Bu böyle çok e, çiçekli bir dönem değil, biraz fırtınalı bir dönem. Buna cesaret edebilenler hayatlarındaki en büyük yatırımı kendilerine yapmış ve müthiş sıçramalara e, uğramış insanlardır sonrasında.
Taraflardan biri ergen kalmakta ısrar ediyor, diğeri de yetişkinlikten vazgeçemiyorsa fatura yetişkinin aleyhinde çok ağır işliyor.
Ne yazık.
Ve bunun patlaması da ilerleyen evrelerde biyolojik bedenden tutun da psikolojiye kadar ciddi hasarlar verebiliyor. Buna mahkum bir çift nasıl bir yol izlemeli? Yetişkinlikten mi vazgeçecek, o kişiden mi vazgeçsin?
Yani şöyle söyleyelim, bir kere derdini defaatle söyleyecek kişiye ve bu konuda bir şey yapmasını isteyecek. Ergen bilincinde kişi işin ciddiyetini anlayıp terapi alırsa o zaman telafi etmeye çalıştı demektir. Bunu telafi etmeyip bende bir şey yok kızım, mesele sende ya da oğlum sen işte şöylesin filan gibi, dil de böyledir ya onlarda. Ee, olacaksa ayrılık kaçınılmazdır.
Bir kişi hep veren tarafsa hadisenin hem inanç boyutunda kişinin kendine yaptığı haksızlık devreye giriyor.
Tabii kendi kul hakkına giriyor derim tabii.
Kul hakkı çok önemliyse eğer. Evet ve bir yerden sonra da saçımı süpürge ettim, İşte yemedim yedirdim, bu kadar emek verdim sloganları uçuşmaya başlıyor.
Şunu net paylaşalım izleyicilerimizle. Benim bir bardak suyum var ve yaz ayındayız. Ben şu an bu, bu bir bardak suyumun yarısına kadarını sizinle bölüşebilirim. Ama yarısı da artık bana lazım.
Ben sorun diye susuzluğa katlanırım deyip mevcut suyumu da dağıtıyorsam bu benim iyi bir insan olduğumu göstermez. Bu benim kurtarıcı olmaya çalıştığımı, yetişkin bilincinde olmadığımı, kendi kul hakkıma girdiğimi ve aslında kendi hakkımı gözetmeyerek ihmalkar bir ebeveyn olduğumu gösterir.
O sınır ihlaline nerede karar vermeli kadın ya da erkek?
İnsan ruhunda ne kadar aldığını ve ne kadar verdiğini bilir. Günün sonunda siz evde oturduğunuzda henüz tatmin edilmemiş, alamamış hissediyorsanız orada bir sorun var demektir. Demek ki denge kaçmış. Dengenin nasıl kaçtığıyla alakalı e, bakmak lazım ve bunu olabildiği kadar üç yüz altmış derece yapabilmekte fayda var. Yoksa ergen adamı suçlamak çok kolay. Sen gördüğünde de onu böyleydi zaten. Sen onun hakikatini görmek istemedin. Nasılsa değiştiririm dedin, hadi dürüst olalım, biraz da öyle ekeleyelim. Ondan sonra ne oldu? beş sene geçti. beş senenin sonunda yapayalnız bir evliliktesin.
Ama bu hakkaniyetli bir yorum mu Tuna Bey? Hani ben gördüğümde de o oyun konsolunda oynuyordu.
Ne? Evet.
E, ben bunu öngörseydim. Ya o oyun konsolunda oynuyordu ama o zaman bekardı. Şimdi evlilik hayatına girdi. Oyun konsolunda haftada bir oynasın deme hakkı yok mu ergenle muhatap olanın?
Çok naif. E siz o zaman bir şey yapmış oluyorsunuz. Ee, ne bileyim, yatırım tahmini.
Hmm.
Evlilik tahminler üzerine olmaz. Evlilik gerçekler üzerine olur.
Böyle yazılı çizili öyle mi girmek lazım?
Bakın o imza var ya, şu an elinizde kalem var. Şu an neysem ben ona imza atıyorum. Seni kabul ediyorum demektir. İleride olabileceğin şeye değil.
Ha. Bravo.
O imza bunadır.
Hmm.
Ben seni bu halinle gördüm. Bu halinle kabul ediyorum. O aldı, attım imzayı. Hadi bakalım güle güle.
Bakın burası çok önemli. Olmasını umduğum kişi değil. Hmm.
Çünkü siz anın imzasını atıyoruz. Geleceği Allah kerim göreceğiz işte geleceği.
Peki ergen olan kadınlar? Kadının ergeni daha fena.
Ha.
Neden? Hayatı mahvolmuş kızlar ve çocuklar var. Yani kızlar özellikle ayırıyorum. Kız çocukları daha çok etkileniyorlar. Bana yazıyorlar çünkü. Genelde de memleketi terk ediyorlar. Yani narsist ergen bir annenin çocuğuysa ya yurt dışında okuyor tekrar dönmüyor. Bunlar benim gözlemle deneyimlerim. Sizinkiler çok daha kıymetli.
Estağfurullah. Benim gözlemlerim de bir kere mutfağa girmeyi hiç sevmezler. Yani yemek yapmayı sevmez, yemek yapmayı bilmez.
Ergen annenin çocukları.
Ergen annenin çocuğu ergen çocuk işte.
Yani bu şu demek değil. E, kadın dediğin evde sürekli yemek yapacak, mutfaktan çıkma. Öyle bir şey söylemiyorum. Ya ben çok güzel pilav yaparım. Onu da yapamayan insandan söz ediyorum. Bildikleri tek şey dışarıdan yemek söylemek. Ve dikkat edin yediklerine.
Hmm.
on altı yaşında yemek istediğin şeyleri hala aynen onu yiyorlar. Hamburgermiş, pizzaymış, köfte patates, işte kebap mebap filan.
Köfte patates.
Yani ee, cips açar. Yani anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla e, yetişkinliğe bak. altı yaşında olduğunu düşünsün herkes. Hayatta sahip olduğu her şeyi kaybettiğini düşünsün. altı yaşında bir çocuğun kaç parası vardır? elli lira filan.
Bayramda ne verildiyse.
Bayramda ne verildiyse, ne kaldıysa geriye diyelim. Ya bir kardeş el koymuş olabilir kumbaraya, anne baba bazen almış olabilir filan. elli liradır, yüz liradır, hadi olsun olsun bin lirası olsun. beş tane oyuncak bin T L nakit para değil mi? Ne olabilir? Bütün her şeyini kaybettiğinde çok bir şey olmaz.
Ama onun her şeyi.
Onun her şeyi, ama bir de otuz altı yaşında kaybettiğinizi düşünün her şeyi. O yüzden ergenlik ve çocukluk şakaya gelecek bir şey değil. Biz şimdi böyle şakasını yapıyoruz ama hiç şakaya gelecek bir şey değil. Mesela bakın hep söylüyorum, evlenmek değil. Mesele evli kalmak. Mesele başarılı olmak değil. Mesele başarılı kalmak. Mesele zengin olmak değil. Mesele zengin kalmaktır. Bu insanlar başarıyorlar ama elde tutamıyorlar.
Az önce ergen örneğini verirken işte bir kadının mutfağa girmemesinden bahsettiniz. Bu kadının dişilliğini azaltan bir şey midir? Dişil enerjisini az- azaltan bir şey midir?
Anaçlığını.
Yani bir kadın mutlaka mutfağa girmeli mi?
Ya Emel Hanım, kadın biraz beslemeli değil mi?
Yo, ben ciddi sordum.
Ben de ciddi söylüyorum.
Yani o tencerenin başına kadın geçmeli mi?
Vallahi bir gün bir kız arkadaşım bana eve geldi. Bir baktı çaydanlık yok bende evde. Ya bir dedi mutfak şey kokacak dedi. Çay kokacak. Gitti çaydanlık aldı. Ben makineden çay yapıyordum pratik olsun diye. Bekarım ya.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bu şimdi
Bu sizi etkiledi mi?
etkilemez mi? Tabii ki. Mutfak dediğin kokacak dedi.
Yani bir kadının mutfakta olması erkeği etkiler.
Bak ben ona kuzu çevirelim demedim. Bana her gün hünkâr beğendi yapacak. Hiç öyle bir şeyimiz yok. Anlatabiliyor muyum? Çayı da ben içiyorum, o da içmiyor. Makinede yaptığımı gördü de olmaz dedi. Orada dedi şey kaynayacak. Anneden anneanneden gördüğünü söylüyor. E şimdi ben de annemden anneannemden bunu gördüm. Ne oldu? Ben de bir şeyi tetiklemiş oldu. İyi anlamda. Yani şunu demeye çalışıyorum. Anaçlık gider. Ve bu kızlara dikkat edin. Bitki beslemezler. Çünkü bitki sorumluluğunu bile almak istemezler. Çocuk zaten yapmazlar evli olmalarına rağmen.
Hmm.
E tamam, siz de o da çocuk yapmasın, o da yapmasın. Bu dünyaya çocuk mu getirilecek? Getirmeyin arkadaş. E ondan sonra yüz sene sonra soyumuz tükenecek ya.
Bunu neden sordum biliyor musunuz? Bir kadının mutfağa girmesi erkeği etkiler mi diye konuyu şuraya getireceğim. Şimdi bana yine çok kızacaklar ama pro, protez tırnaklar var ya hani böyle, ne olur kızmayın bana.
Kızsınlar, kızsınlar. Of.
Ama ben hep şunu düşünüyorum. Şimdi bu tırnakları olan hanımlar şöyle ama çok uzun tırnaklar nasıl yemek yapıyorlar?
Biliyorum, bilmez miyim? Yapmıyorlar ki işte.
Eyvah, şimdi çok kızacaklar bize.
E kızsınlar. Ben cinsiyetçiyim Allah'tan, sizi bilmem. <laughs>
Eyvah, ben ilk kez yapıyorum bunu ama sahiden kullanması çok zor. Telefonu kullanırken bile o protez
Şurayla basıyorlar tuşlara, şöyle. Çok güzel moda. Erkekler mayo şort giyiyorlar değil mi? Biz uzun zamandır mayo şort giyiyoruz. Kolay bir şey değil. Yani uzunca da bir şey. Biz slip mayo giyemiyoruz.
giymeyin.
Giymeyin değil mi? E ama siz Brezilyan giyebiliyorsunuz. Bütün sahiller Brezilyan şu an. Şiddet var. Çok ciddi. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi metrobüse binelim sizinle. Hep beraber çekim ekibi arkadaşlarımızla sizinle şey yapalım. Durup dururken bir şöyle yapsın, kayda başlasın arkadaşlar. Allah senin belanı versin sapık adam diye kafama çantayı geçirin. Bana ne olur orada?
E, metrobüsteki kardeşlerimiz, delikanlı kardeşlerimiz.
Delikanlı kardeşlerimiz bir güzel benim tadıma bakarlar değil mi? Yanağımın, kafamın, gözümün. Dolayısıyla hiç şey yapmayın arkadaş. Yani yetişkin acısıyla tatlısıyla hakikatin peşinde koşuyorsak eğer, ben çok ciddi bir şiddet olduğunu düşünüyorum artık ve erkeklere yönelikti.
Sizinle daha önce yaptığım yayında yine anne baba öfkesiyle ilgili bir ritüel, bir çalışma önermiştiniz. Ben kapanışı onunla yapmayı teklif ediyorum size, kabul ederseniz. Sohbetin başında konuştuğumuz yaygın olan anne babaya öfke.
Hı hı.
Bundan arınmak için evde kendi imkanlarıyla yapacakları bir çalışma, işte bir hafta yirmi bir gün neyse süresi, nasıl bir çalışma önerirsiniz?
Ben öyle hani yirmi bir gün filan o işleri pek e, bilmiyorum. E, ama şunu söyleyebilirim. Gözlerinin önüne anne babalarını getirip e, onları yan yana eşit bir şekilde yerleştirip, beyaz bir sonsuz bir fon da olabilir bu. Gözlerini de kapatabilirler nasıl isterlerse. Belli bir mesafede durup sizden bugüne kadar aldığım iyi, yeterli ve değerliydi. Sizler benim ebeveynimsiniz. Sadece ebeveynim olduğunuz için bile önünüzde saygıyla eğiliyor ve sizi onurlandırıyorum deyip kendi yerimi muhafaza etmeliyim.
Onurlandırıyorum kelimesi önemli mi burada?
Çok.
Onu komik bulanlar var çünkü.
Bulsunlar. Sevgi içimizde diyeni de komik buluyorlar.
Ee, o seçilmiş ve alternatifi olmayan bir kelime mi? Onurlandırıyorum.
Yüzde yüz benim çalışmalarımla ilgili bütün kelimeler, es, verdiğim esler bile üzerine düşünülmüştür.
O çalışmayı yaptıktan sonra onurlandırıyorum dedik. Nokta mı, devamı var mı?
Eğildim, bir süre öyle kaldım ve o tevazuyu hissettim içimde. Tevazuyu hissedene kadar. Tevazuyu hissedince yavaş yavaş birkaç adım geri atıp bırakabilirsiniz. Bize o tevazu lazım.
Bu çalışma tekrarlanmalı mı yoksa bir kerelik bir şey mi?
Kişisine göre değişir. Bir kere hakkını vererek yaptıysa olur ama ara ara da tekrar edilebilir. Bakın hep söylediğim bir şey var. Doğada anne babasını kurtaran bir şempanze, bir tavşan, bir köpek balığı, ne bileyim bir mirket. Hiç gördünüz mü?
Evladıyla hasarlı bağı olan anne babalara ne söylemek istersiniz? Evladını reddeden, görmek istemeyen, çeşitli nedenlerle.
Ya Emel Hanım be. Koskocaman insanlar oluyor bu çocuklar. Günün birinde bir çaya davet edin. Özür de dileme. Sadece şunu söyle. Elini tut çocuğunun. Bugün olsa öyle yapmazdım de. Ölmeden şunu yapın be. Anlatabiliyor muyum? Ölmeden şunu yapın. Hani
Ben anayım, ben babayım. O bana saygı gösterecek.
kendileri bilir. E bunun hastalığı da belli işte. Esneyemediği için.
Nedir onun hastalığı?
E yani işte S A olacaklar.
Esneyememek,
İlişkide esneyememekten kaynaklanır S A'lar. Katılıktan. Tenasüh edememekten.
çocuğuyla kurduğu da bunun en sert örneği herhalde.
Ben gözümle gördüm. Onunla barışacağıma ölürüm daha iyi denen adamın cenazesine gittim ben. Evladı için.
Evladı için.
Onunla barışacağımı ölmeyi yeğlerim diyen adamın <laughs> cenazesine gittim ben. Oğlu da oradaydı, gözleri nemli nemli.
Evladın, evladı ne yapmıştı?
Ya aralarında işte bir alacak verecek bir öyle bir paradan puldan yani.
Ah. Aynı duygudaki çocuk için ben annemi babamı reddettim, onlarla görüşmeyeceğim diyen çocuğa da lütfen söyleyin, kapanışı öyle yapalım.
Bakın sağlıklı olanı şöyle söyleyeyim. Anne ve baba bir insan değildir. Anne ve baba bir kavramdır. Onlar öldükten sonra da devam eder çünkü. Anne babalık yapıldıkça azalması gereken bir şey. Geri çekilmeyi bilmeliler büyüklerimiz. Çocuklar da ileri doğru adım atmayı bilmeliler. Bu olsa çok sağlıklı ve dengeli ilişkiler olacak. Hala böyle mıç mıç olunduğunda, hala da ben ona yazlık alayım, o oraya gelsin öyle falan olduğunda zaten ilişkilerin verdiği hasarlardan kaçınamayız.
Ve hep kendi evleneceğin zaman da kendi kaosuna dışarıdan namzet ararsın işte. İçeri aldıktan sonra da e, annem böyle istiyor, babam böyle istiyor. O garibim de kendi ailesinden aidiyet alamamış. Başka bir büyük parçanın üyesi olmak istiyor. Buranın kültürüyle dayağını yiyor işte.
Aileye dışarıdan geleni dahil etmeme ve hep onu dışarıda tutma, kapının ötesinde tutma. Nasıl bir hafıza kaydeder o ailenin kütüğüne?
Kanser.
O da mı kanser?
Tabii ki dışlama var.
Dışlama da kanser.
Esneklik yok tabii. Oğlunun seçtiğini içine sindirememek. Oğlunun hatırına bari sevmeye çalış şunu. Bir de hep kusur arar. Bak saçı döküldü gene. İşte bak çayı nasıl koy. Yani biliyorsunuz o işleri ya. Yani Anadolu'nun o anlamda günahı çoktur. Dışlama, içeri almama, aidiyet sunmama, dışarılı olması, bizden değil filan. Hakikatin sesi efendim. <laughs> Rica ederim.
Çok teşekkür ederim. Bir dahaki yayında sizinle ve sizinle görüşmek üzere.